Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Beni ilk defa izleyenler için ben İrem. Bugün size hastane çantamıza koyduklarımızı göstereceğim. O zaman videoya başlayalım. Evet, öncelikle şöyle bir bebek bakım çantası aldık ebebekten. İçerisini hemen gösteriyorum. Şöyle içi kullanışlı, folyolu bir çanta. Bebek için bu çantayı aldık. Benim için de küçük kabin boy bir valiz hazırladık. İçerisini hemen göstereyim. Şöyle poşetlerde hazırladım ben. Bu ilk hemşireye verilecek olan çanta. Bunun içerisini hemen gösteriyorum. Şöyle hastane çıkış takımının zıbınları, üstü, bütün takım olarak hepsini koydum içerisine. Önlüğü, yeleği, şapkası, battaniyesi hepsini koyduk bu şekilde. İçerisinde bir tane de battaniyesi var. Yine takımın battaniyesi. Ve içine bir tane bez bıraktık. Bu hastanede ilk hemşiremize verilecek olan çantamız. Sonrasında bebek için iki takım daha ayarladım ne olur ne olmaz diye. Yine içerisine bir tane atlet, şapkası ve bir tane böyle tulum var. Yine bunun da bir tane penye battaniyesini ayarladık. Hepsi takım olarak kullanılacak. Sonrasında üçüncü takımımız var. Üçüncü takımımızın da yine önlüğü, şapkası, şöyle içinin çıt çıtlı atleti ve şöyle de bir tulumu var bunun da. Böyle bağlamalı. Şöyle yine bir tulumunu koyduk. Bunların hepsi yıkandı, ütülendi. Aslında çantayı hazırlamıştık. Ama video için tekrar açtım. Bebek için ekstra olarak çantamıza şöyle 10-15 tane kadar bebek bezi bıraktık.
Şöyle iki tane ağız mendilleri. Sonrasında bunları küçük çıt çıtlı poşetlere koyacağım. Bunlar pamuklar. Bebek belki yüzünü, poposunu silmemiz için bu pamukları kullanacağız. Bebek temizleme pamuğu bunlar. Şöyle iki tane küçük çoraplardan koyduk içerisine. Havalar soğuk olduğu için bir tane yelek. Belki hiç kullanmayız ama yanımızda bulunsun diye. Şöyle bir tane daha yedek çıt çıtlı atlet. Sezaryen doğum yapacağım için umarım ilk sütüm gelir ama eğer zor durumda kalırsak, süt sağmak durumunda kalırsak diye bir tane biberon ve bir emzik. Böyle bırakıyorum. Takımlarının eldivenleri. Evet, penye battaniyeler dışında biz bir de böyle kalın, içerisi polarlı, yünlü bir battaniye aldık yanımıza. Hastaneden çıkarken bunu kullanacağız. Evet, bir tane yine böyle slipi ıslak mendil aldık. Belki lazım olur diye. Ve pudrası. Farklı olarak bebek için bir de şöyle sarı müslin örtü aldık. Lazım olursa diye. Bebek için kullanacağımız, hastaneye gidecek olan bir de böyle otokoltuğu var. Bu da yine yanımızda gidecek. Evet, şimdi kendim için olanlara geçiyoruz. Büyük ihtimal lazım olmayacak ama bir tane havlu aldık. Bazı kişisel eşyalar, iç çamaşırları. Çorap, kalın uzun çorap mutlaka almamız gerekiyormuş. Çünkü ameliyattan çıkınca bazıları ya çok terleyebiliyormuş ya da bazılarımız çok üşüyebiliyormuşuz. Bu nedenle şöyle kalın patik çoraplardan da aldım yanıma. Böyle göğüs pedleri. Hastaneden çıkarken kullanmak için şöyle penye, üzerine hırkası ve alt olarak bir eşofman takımı. Hastane odası büyük ihtimal sıcak <laughs> olacak ama yedek olarak yine yanımıza bir tane yelek aldık. Bir tane atlet.
Böyle daha önce bunları göstermiştim. Pijama takımları. Şöyle bir takım elbiseli takım aldık. Bir takım da böyle pijamalı loğusa takımı. Bunun dışında şöyle hastanede giymek için tüylü terliklerimiz var. Aslında loğusa terliği ve tacı hazırlamıştık dediğimiz gibi ama onları eve geldiğimde giymeyi düşünüyorum. Bizim şu anlık hastane çantamız bu şekilde. Sadece içerisinde ekstra olarak bir kuru meyve, hurma gibi atıştırmalıklar koyacağız. Nescafe koyacağız. Sezaryen sonrası kahve narkoz atmak için iyi geliyor diye söylüyorlar, öneriyorlar. Onun dışında ben kendime bitki çayı, rezene onları koyacağım. Yiyecek dışında koyacağımız hiçbir şey yok. Evet, bizim hastane çantamız bu şekilde. Yardımcı olabildiysek çok güzel. Bana zaman ayırdığınız için çok teşekkür ederim. Desteklerinizi göstermek için beğenebilir ve abone olabilirsiniz. Hoşça kalın.